Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle bir Ağustos haftasında yükselen akrepler neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, Akrep Burcu neler yaşayacak bunu merak eden arkadaşlar tarot kartlarıyla yaptığım öngörüleri izlemek için Çınar'ın Yeri kanalındaki videolarımdan faydalanabilirler. Bu hafta bir Ağustos'a Güneş Jüpiter üçgeniyle başlıyoruz. Burada ateş elementi olan bir e, iki gezegenin ki iyicil gezegenin, Güneş çünkü bizim bilinçli kimliğimiz, kendimizi görünür kılabildiğimiz, bu hayatı yönetebildiğimiz enerjidir. Ki bir de Aslan Burcu'nda kendi yönettiği burçta çok rahat kendi özelliklerini ortaya koyabildiği bir burçta. E, Jüpiter'de bolluk, bereket, büyüme, genişleme, koruma enerjisidir. Ve o da Koç burcunda bir ateş elementinde ve toprak elementi burçların, yani Oğlak ve Başak'ın olması gereken yerde ikisi. Demek ki kendimizi daha fiziksel anlamda güvenilir kılmak adına o ateş enerjisini doğru kullanacağız demek ki. Kendimizi atıyorum, şöyle söyleyeyim, işte Jüpiter'in artık şeyde olması, altıncı evde olması, onuncu evde de Aslan'ın olması bize çok büyük bir fırsat, güç getirecek. Yani kariyerimizde, hedeflerimizde yapmak istediğimiz birçok şeyi, mesleki anlamda başarıyı bize fırsatları getirebilecek. İşte kariyerde yükselme olabilir, iş kurmak olabilir, otorite figürlerinden çok büyük destek görebileceğimiz güzel, iyimser, şanslı, mutlu bir yan gerçekleşecek. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var arkadaşlar. Şimdi Jüpiter büyütür, genişletir. Güneş de egodur. İşte burada bir narsizme dönüşmesi, fazla bencil davranmak, fazla ben bilinciyle yönetmek ve insanları bu konuda dikte etmek, kendi yaptıklarını yönetme arzusunu, burada bir ortalık karışabilir. O yüzden buna birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Bilginiz olsun. Ve bir Ağustos'ta yine Mars, Kuzey Ay düğümü ve Uranüs kavuşumu yedinci evinizde. Hmm. Şimdi yedinci ev evlilikler, uzun soluklu dostluklar, bu hayatta denge kurabildiğiniz, sizin dışınızda insanlarla nasıl uyum içerisinde olacağınız, ortaklıklar, ikili anlaşmalar ve Özellikle açık düşmanların evidir. Şimdi bu üçünün kavuşumu bir kere dünya üzerinde en son milattan önce üç yüz yirmi dört yılında gerçekleşmiş Boğa burcunda. Şimdi burası çok önemli bir şey aslında. Bunu nasıl deneyimleyeceğimizi de bilmiyoruz. Hani tarih tekerrürden ibarettir der. Astroloji de bununla çok alakalıdır. Pandemiyi bilme noktası da hocalarımızın budur. Yani daha önce gökyüzündeki o kavuşumun geçmişteki yansımalarına baktıklarında bir veba salgını olduğunu gördüler ve böyle bir öngörüde bulundular. Bu da gerçekleşti. İşte o yüzden bunun ne getireceğini bilemiyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz. Kuzey Ay düğümü bizim bu hayatta gitmemiz gereken, bilmediğimiz ama öğrenmemiz gereken noktayı Uranüs bir anda beklenmedik dönüşümlerin, gelişmelerin, yenilenmenin ve krizlerin, yıkımın enerjisidir. Mars da aksiyon, hareket, agresyon, öfke enerjisidir. Fakat Mars Boğa burcunda olduğu için o pozitif özellikleri yerine daha agresyon, öfke, işte o hareketi kısıtlama enerjisi içerisindedir. Şimdi burada da Boğa burcunda, yani Boğa burcu da sabittir, değişmeyi sevmez. Ama bunların hepsinin babası Uranüs olduğu için Uranüs de bir şeyleri yıkıp değiştirebilir. Bir anda boşanabilirsin, bir anda evlenebilirsin, bir anda yeni bir ortaklık kurabilirsin, ortağından ayrılabilirsin, bir anda taşınabilirsin hayatında bir şeyleri, bir anda kopmalar, ayrılıklar yaşayabilirsin. Tabii ki burada başımıza ne gelirse gelsin bütünün hayrına olduğunu unutmamak ve biraz da akışa bırakmak gerekiyor. Şimdi burada mesela dünyada yer sarsıntıları, uçak düşmeleri, yanardağ patlamaları, fırtınalar, hortumlar gibi olumsuz etkiler de görünebilir. Bunu iç dünyamıza indirirsek de evet hayatımızdaki depremleri de getirebilir. O nedenle burada acele etmeden, bakın sabırsızlığı kullanmadan, daha dikkatli, daha farkındalıklı olacak olan kesinlikle olur. Ama bunu kabullenip onu yenilemek gibi, çünkü iki Ağustos'ta da Venüs'ün Uranüs, Kuzey Ay düğümü ve Mars'ın sekstil açısı var. Ve dokuzuncu evden yapacak bu açıyı. Yani burada diyor ki bize, evet ben sana bir zorlu değişim enerjisi getiriyorum ama destekli getiriyorum. Yani hayatta keşfedebileceğin e, bu yaşadığın yenilenmeyle ilgili ben sana hayat felsefenle, uzmanlık alanında, kendi yeteneklerine, aileden getirdiklerinle, çünkü Yengeç burcunda Venüs, ben sana zaten bir destek sağlayacağım diyor. Ve bu destekle sen ikili ilişkilerde daha etkili olacaksın, daha yaratım enerjisini kullanabileceksin. Ee, geleceğe dair sorunlarda, çünkü geçmişe de bir karşıtlık yapıyor bu Güney Ay düğümüne. O geçmişte hazır, oh rahatım dediğin alanlara çomak sokuyor. İşte ben buradaki e, Sorunlara, o çomağa ikili ilişkilerden getireceğim destekle sana rehber bulacağım diyor. Ve yolunu bulmakta destek atacağım ben sana diyor. Kendi sanatsal enerjini, aşk enerjini, işte atıyorum kolay, insanlarla kolay iletişim kurma becerini Mars'ın etkisiyle o Mars'ın agresyonunu yumuşatacağım. Çünkü Venüs evet diğerlerine göre daha güçsüz görünür kalde sıralamasında ama Venüs o iyicildir. İyimser enerji her zaman kendini de göstermekle yükümlüdür. Daha dost canlısı, daha sempatik ve empatik tavırlarla bu işin altından kalkabileceğini gösteriyor. Ve Merkür Başak Burcu'na geçiyor. dört Ağustos'ta on birinci evinizde olacak. Hayalleriniz, idealleriniz, kariyerden gelen kazanç, işte dernekler, gruplarla olan ilişki biçiminiz, kolektif bilinç, burası yaşadığın topluma olan duyarlılığını da gösterir. Şimdi Başak Burcu'nda Merkür kendi burcuna geçiyor. Yönettiği burçta rahat. Analitik zeka, problem çözebilme yeteneği, detayları okuyabilme özelliği, mükemmelliyetçi tavrı, hataları çözebilme pratik zekasıyla ön planda olacak. Ve burada kendin için hayırlı olana giden doğru kararlar verebileceksin. Ama burada işte buranın handikapı ise Merkür detaylara bir takılır. Büyük resmi unutur ve zarar görebilir. Ve fazla eleştirel olduğu için etrafınızdaki insanlara sivri dilinizi çok kullanabilirsiniz. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Ve yedi Ağustos'ta Mars-Satürn karşıtlığı var. yedi dört aksında kendi köklerinden getirdiğin alışkanlıklar, aile baskısı, ailenin sana öğrettiğiyle o yenilenme enerjisi arasında çok büyük bir çatışma olacak. Kendi bilinçaltı travmaların, ailenle alakalı konularda, ev emlak arsa konularında bir anda hiç aklında olmadan ev satabilirsin. Hiç aklında olmadan ev alabilirsin. Ailenle çok büyük papaz olabilirsin. Bunlara da ayın yedisinde dikkat etmen gerekiyor. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.